Günaydın. Günaydın, mutlu bayramlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Yeşilliklerimiz de var. Şimdi palamutlarımız var. Bir tanesi 1 kilo 200 gram ve 1 kilo 400 gram arası geliyor. 200 lira tane fiyatı palamutların. Her birinden 12 dilim, 13 dilim, 11 dilim çıkıyor. Evet, levreklerimiz var. 400 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo geliyor. Çupralar var. 400 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo 1 kilo 100 gram arası geliyor. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi 1 kilo 300 gram 1,5 kilo arası geliyor. 800 lira kilo fiyatı. Karadeniz tekirlerimiz var. 650 lira kilo fiyatı. Güzel tavası olur. Şu an tekirler çok yağlı, çok güzel. Palamutlarımız da 10 numara. 5 yıldız. Süper yağlı palamutlar. Sarı kanatlarımız var. 650 lira kilo fiyatı. Bir tane 2 kiloluk kalkanımız var. 1200 lira kilo fiyatı. Bir tane 3 kilo 200 gram bir kalkanımız var. 1300 lira kilo fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti 300 lira kilo fiyatı. Güzel tavası olur. Mısır ununda olur. Beyaz ununda olur tava. Demir çuprası var. Bir tanesi 1 kilo, 1 kilo 300 gram, 1,5 kilo arası geliyor. 600 lira kilo fiyatı. Norveç somonu var. 800 lira kilo fiyatı. Kırlangıçlarımız var. Buğulamalık 400 lira kilo fiyatı. Platolu kılçıksız mezgitler var. Tuzları mezgitleri. Tavalık. 500 lira kilo fiyatı. Güzel Karadeniz tekirleri var. 400 lira kilo fiyatı. Güzel yerli hamsi var. 250 lira kilo fiyatı. Marmara hamsisi. Dil balıklarımız var. 450 lira kilo fiyatı. Çıtır çıtır istavritler var. Tavalık 200 lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var orta boy. Bir tanesi 800 gram, 900 gram, 1 kilo arası geliyor. 600 lira kilo fiyatı. Norveç somonlarımız 800 lira kilo fiyatı. Zargana var 500 lira kilo fiyatı. Sardalya var 250 lira kilo fiyatı. Toriklerimiz var 1700 lira tane fiyatı. Kalkanlarımız var 1 kilo 1 kilo 300 gram arası geliyor 800 lira kilo fiyatı. Evet, palamutlarımız 200 lira tane fiyatı. Levrek, çupra, deniz levreği, tekir, filatoluk mezgit, sarı kanat, hamsi, torik, istavrit, zargana, dil. Evet, yeşilliklerimiz var, rokalarımız, limonlarımız, taze soğan, turp, nane, kıvırcık, Yeşilliklerimiz de mevcuttur. Herkese mutlu bayramlar dilerim.
Mehmet abi 560 mı bak parası?